Selamlar arkadaşlar. Ben Vefa ve bugün sizlerle birlikte fizik, fizik kurallarına aykırı efsane frikikler challenge üçüncü videosunu çekiyoruz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Ve hemen lafı uzatmadan başlıyoruz. Cristiano Ronaldo versus Lionel Messi e, frikikte kapıştıracağız arkadaşlar. Bakalım kim daha iyi frikiklerde onu göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Lionel Messi ilk golünü attı sayın seyirciler. Şimdi Cristiano Ronaldo'da. Ronaldo tam doksana mı gidiyor? Ronaldo ama bir sıfır Messi önde sayın seyirciler. Yani arkadaşlarım. Ondan sonra farklı noktalardan farklı şutlar da çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi Messi'nin dalan şutunu çekeceğiz. Evet, ayarlayalım. Messi! Ama olmadı arkadaşlar. Şimdi Cristiano Ronaldo yaprak vuruşunu yapacağız. Evet, Ronaldo çok güzel bir açı geliyor. Cristiano Ronaldo yaprak golü. bir bir eşitler arkadaşlar. Şimdi falsolu vuracağız arkadaşlar. Messi on dokuz numarasıyla karşınızda Messi atacaktı ama atamadı. Evet arkadaşlar, Cristiano Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo bakalım gidecek mi? Ronaldo ama olmadı ve durum yine bir bir beraber arkadaşlar. Şimdi normal vuruş. Yani şöyle olmadı ama. Şimdi Cristiano Ronaldo olmadı ama. Evet. Ronaldo olmadı. Ronaldo tekrardan vuruyor ama olmadı. İşte ses oluyor. Video çekiyorum manyak. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Lionel Messi kullanıyor frikiyi.
Lionel Messi. Messi ama çok kötü bir vuruş geliyordu arkadaşlar. Şimdi Ronaldo şöyle vuracağız. Ronaldo ama kaleci tuttu. Ve durum hala bir bir. Şimdi Messi. Topun başında Lionel Messi var. Messi vuruyor ve atamadı. Şimdi Ronaldo. Bakalım kim kazanacak, yorumlara yazın. Eğer kimin kazandığını yani tahmin ederseniz, yani bilirseniz yorumlarınıza kalp atacağım. Şimdi Ronaldo tekrardan vuruyor. Cristiano Ronaldo ve çok kötü bir vuruş geldi. Şimdi pozisyonu değiştiriyoruz. Şimdi buradan Lionel Messi vuracak arkadaşlar. Evet. on dokuz yaşındaki genç Messi. Messi topu çekti. Messi. Messi. Ve çok kötü bir vuruş geliyor. Şimdi topun başına Cristiano Ronaldo. Evet. Ronaldo ve yine atamadı ve durum hala bir bir. Messi e, çok kötü vuruyor ya. Şimdi tekrardan pozisyon değiştiriyoruz. Şu taraftan olsun. Evet. Bu yakın açıdan atabilecekler mi? Ronaldo. Ronaldo burada ama kaleyi bulamadı top. Şimdi topun başında Lionel Messi vardı. Messi. Bakalım nasıl vuracak. Biraz fazla vuracağım. Messi. Messi. Üst direk. Sonraki videoda arkadaşlar crossbar challenge çekeceğim PES iki bin yirmi bir ile. O yüzden kanalıma abone olup videolar katıp ve bildirimleri açabilirsiniz. O yüzden puslu olun. Şimdi Ronaldo. Ronaldo çok kötü bir vuruş geliyordu.
Evet, topun başında genç Messi vardı. Genç Messi. Bakalım atabilecek miydi? Messi gerildi. Messi! Yine üst direk. Hayır. Durum hala bir bir sayın seyirciler. Ve mücadele kaldığı yerden devam ediyordu. Cristiano Ronaldo ölü yaprak deniyor. Ölü yaprak olmadı arkadaşlar. Şimdi Messi geliyor. La olmadı. Bu sayılmaz. Olmadı arkadaşlar. Son frikikler ve sonra videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Evet, topun başında genç Messi vardı. Messi vuruyor. Ve kaleci çıkartıyor. Şimdi son frikikler. Bu son frikik kazananı belirleyecek miydi? Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ama olmadı. Döndürdüm bir de. Ronaldo şansını kaybetti. Evet. Şimdi sıra Messi'deydi. Bakalım Messi atabilecek miydi? yüz üç Messi. Messi. Topu çekti. Messi. Girecek mi? Ve durum gördüğünüz gibi berabere bitmiş durum, durumda. Ve videomuzun da noktalandırıyoruz. Tekrardan söyleyeyim, kanalıma abone olup videolar katıp ve bildirimleri açarsanız ve beni aşırı mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.